Merhaba değerli dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Gusion oynuyorum. Ve karşıda Emon, Angela, Leslie, Yuzong ve Vale var. Bana neden Vale diyorsun abi falan. Ne yani? Vale mi diyeyim? Araba mı park etsin? Vale mi lan bu? Vale işte. Okunuşu Vale olması lazım. Yanlışım varsa düzeltin ama. Belki de öyledir, bilmiyorum. Her neyse. Konumuza dönelim. Maçımıza başlayalım. Bu arada Gusion'da fazla iddialı değilim. Bakmayın ustalığı olduğuna. Yani 50 maçı falan anca yani. <laughs> O da yani her zaman değil, çok nadiren oynar. Ve evet, biraz uzun sürdü video arası. Bunun için gerçekten üzgünüm dostlarım. Ama siz de izlemiyorsunuz ki. <laughs> Yani beğeni atmıyorsunuz. Yani şu an bile beğeni atabilirsin yani, çıkarsın az bir şey küçültürsün videoyu. Beğeni atarsın, belki daha çok kişi görür. Ve ben iştahla devam ederim. Ha, ne dersin? Neticede her gün video atmak o kadar da zor olmasa gerek. Whale, Bismillah ya, hayırdır Whale, neden bu kadar? Aurora. <laughs> Harikasın Aurora. Yani ısı güdümlü füze attı kendileri. Ve şunu alayım da yabana gitmesin. Çünkü Akdeniz'de önemli. Vay <laughs> Whale ayıp değil mi? Bak şimdi bu tarz konuşmalar falan olmuyor. Mavimizi alıp hemen yukarı ADC'ye gank gidebiliriz dostlarım. Bu arada nasılsınız? Keyifleriniz nasıl? Sormayı unuttum ama kusuruma bakmayın. Burası daha sıkıntılı sanki. Yok ya. Denemeye gerek var mı? Yok. Ama şu şekilde Vale'ı da alırsak, bir kere daha kesersek tamamdır. Hırre. Tamam. Gusion oynayamıyor olabilirim ama benim savunduğum tek bir şey var arkadaşlar, bakın. Bu hepiniz için de geçerli. Hepimiz için de öyle. Eğer ki takım iyiyse en zor kahramanı bile oynarım. Büyük ihtimalle siz de öyle oynarsınız. Ama işte anlaşmak gerekiyor. Bu bir takım oyunu ve bizim de anlaşmaya ihtiyacımız var. Değil mi Whale? Kesemedim. <laughs> Neyse, sorun değil. Orman dönmeye devam edelim. Ne diyordum? Bilinen MOBA oyunlarının tamamına yakını oyuncuları hepsi toksik. Kimsede suç yok. Herkes birbirlerine atıyor suçu. Dur bakalım. O Yuzong. Yuzong. Ay ben buna ölürüm. Öldüm. Aman be. Bazen bir şey anlatırken dalıyorum böyle. Ne diyordum? MOBA oyunlarından bahsettik. Toksik olaylardan bahsettik. He. Ne diyordum? Bak şunu diyordum. Gerçekten bak dostlarım.
Adam 0-10 ADC gidiyor. Ve diyor ki karşıya destek verdiler, bana denk gelmediniz. Şöyle oldu da böyle oldu da siz oyunu bilmiyorsunuz, oyunu bırakın falan vesaire. Seni alayım, en azından seni almış olayım. Canı azdı ama olsun. Diyeceğim şu XP koridor içinde mesela ya da mid koridor için de geçerli bu. Adam gerçekten feedliyor feedliyor ve sonra diyor ki sizin gibi takım olmaz. Ve karşıya da flame atıyor. Diyor ki bizim takımdan iş yok falan, o yüzden böyle oluyor. Yoksa siz beni tanımıyorsunuz falan. Yani hiç kimsede kusur yok, tamam mı? Hani normal hayatlarda da böyle gerçi ama MOBA oyunlarındaki toksiklik bambaşka bir seviyede. Benim yine çenem düştü. Bir önceki oyunda bilmiyorum bunu yayınlar mıyım ama onda da çok konuştum. Ama aşırı konuştum. <laughs> Bunda da bayağı konuşuyorum. Ama aklıma geldikçe ne bileyim konuşasım geliyor. Aa, Gusion Emon Gusion benim oğlum. Emon'cum nereye gittiğini sanıyorsun ha? Kaçamazsın, kurtulamazsın. Ve rakibim olmaya layık değilsin. Ama yine de bir şöyle düşündüğünüz zaman öyle bir rahatlık, öyle bir içten huzur var ki. Mesela karşımda sizler varmışçasına ben sohbet muhabbet ettiğimi düşünüyorum. En azından tahmin ediyorum. Yani kendi kendine konuşan bir deli de olabilirim ama ben sizlere hitap ettiğimi düşünerek konuşmaya özen gösteriyorum. Bu iyi bir şey. Ve evet, dil ve üslup. Buna da dikkat ediyorum. O bıçakları şuna değdirip, evet değdirdim. Bu konuda geçenki videoda hatırlarsınız. Ben dedim ya karşı rakiptekiler beni tanıdı, bizim takımdaki Yin oyunu sattı vesaire. O orası güzel olur aslında. Dur bakalım. Geldim. Hurra. Bam. Evet. Double kill. İkisi de bana kaldı. Güzel. Bizim takımda satan Yin ne demişti? Hatırlıyor musunuz? Bu o değil, inanmayın sakın. O olsa küfür etmezdi falan. Bak bu da iyi bir şey aslında. Hiç küfür etmedim yine ama. Yani küfür etmediğimi az çok <laughs> biliyor yani takipçilerim, kullanıcılar az çok biliyorlar. İyi de bu nerede işimize yarayacak? Örnek veriyorum. Bir yerde izlerken mesela dolmuş bekliyorsun durakta. Açıp izleyebilirsin gönül rahatlayınca ya da ailenin yanında. Hiç korkmadan açıp izleyebilirsin. Zira asla küfür etmeyeceğim. Bu bir prensip meselesi dostlarım. Oyunumuza odaklanmak gerekirse yukarıda Xia.
Boşu boşuna gitti, öldü. Bir de bizimkiler Aurora. En azından Aurora fena değil ha. Adamın ismi bile Aurora lan. Yani birazcık bir zahmet de oynasın değil mi? O kadar şekil yapmış. <laughs> Ben şuna sinsice sokulsam diyeceğim de o ejderha oldu gitti lan. Aurora kaç, ejderha geliyor. Ona da ölmezsen helal olsun diyeceğim. Pasifi gider. Ölmezsin değil mi? Ben şunu alayım buradan. Kaçayım. Kaçarım değil mi? Kaçarım ki. Gelen giden yok. Emon bana oynasaydı alırdı aslında. Ha iyi lan. Burayı da alırız. Double kill. Onu da ben alamadım. Yetişebilseydim. Az farklı kaçtı görüyor musun? Leslie ulti başladı. Leslie. Emon. Yani aslında var ya, Johnson güzel tanklamıştı. Ben onu aslında alırdım ya. Oğlum Q'yu otomatik bastım. Nereye geldim? <laughs> Orman keselim. Devam edelim. Çaktırmayın. Ama yine de ben de şaşırdım. Yani bu kadar da kill alacağımı sanmıyordum. Aslında kill oyunu değil tabii ki. Oyunu kazanmamız daha mühim. Fakat 7-1-3 gidiyorum. Hiç de fena değil. Yani Guishun'da iddiam yok demiştim zaten. He, Leslie. Ultimi açtın. Pekala. Araba güzel çarptın. Yetişebilir miyim? Şuradan ultiyle gelsem şuradan birini gerçi kill de çalıyor olabilirim. Mesela şu an yaptığım gibi çalmaya çalıştım. Beceremedim. Tanrı aşkına yapamadım. <laughs> Kill çalıyorsun diyenler yalan söylüyorlar. Çünkü onu bile yapamıyorum. Tamam mı? Burada birisi var sanmıştım ama yokmuş. Buradan kime oynayabiliriz? Gelen giden olur mu ki? Sanırım olmaz. Yuzong var orada. Yuzong ciddi anlamda sıkıntılı. Kostümü çok hoş değil mi lan? Demin ejderha olduğunda fark ettim dostlarım. Baya güzel. Onun önünü kesebilir miyim? Binsem buna. Şuradan doğru yere çarparsan eğer. Evet, işte bu kadar. Emon kaçacak yerin kaldı mı? Ha? Seni de alabilir miyim diyeceğim. Aa, Leslie kasılmış dostlarım, hemen bitirelim. Bakın bu karşılaşma yine ejderha olmuş ve oraya gelmiş. Ben de geliyorum. Ben de gelirim ki. Şuradan kimi tuttum? Ha, ona gelirim işte. Tam da istediğimi tutmuşum ya. Bana sürekli Gusion oyna diyen bir arkadaşımız vardı. O kendisini biliyor. Bir değil, birden fazla tabii ki ama biri özellikle çok fazla istiyordu. Bu video ona ithafen gelsin. Emon yani, ama bu şekilde olmaz ki. Kaç kişinin arasında hem de görüş veriyorsun. Ben senin önünü kesmez miyim Emon?
Ne tarafa gitti lan? Bir de gizleniyor abi. Bunu nasıl bulacaksın ki? Nerede? Aa, buradaymış, dur lan. Şu şekilde alabilir miyim seni? He? Ultim boşa mı gitti Emon? Bam! Emon tanrım. Bizimkiler Lord alıyor. O tarafa doğru birazcık seyirtelim. Ve Yuzong var. Alırsınız değil mi? Gelmeme bile gerek kalmadı lan. Lord'u da çektiler. İyi. Takım iyi. Ya ben iyi değilim. Biliyorum. Takım iyi. Teşekkürler dostlarım. Çok güzel oynuyorsunuz ha. Hadi bakalım. Bunu burada bitirebiliriz. Araba çarpacak mısın? Yapma be. Oğlum gerçekten benim gibi kullanıyor. Johnson'ı görüyor musun? Ama evet. Evet. Johnson benim gibi agresif oynuyor ve güzel yerlerde kullanıyor. Ama ben Gusion'u kullanamıyorum o kadar. Yine şey yapacağım ama ormancı Selena yaparım mesela. İkinci video en azından orman olmasa bile mid olsa bile Selena yaparım. Onun haricinde film önerdik mi biz? Aha. Oğlum sur verdiler ya. Ama ben daha yeni başlamıştım. Gusion oynayacaktım be. Aman be. Neyse, teşekkürler dostlar. Diğer maça geçelim. Merhaba dostlarım. Söz verdiğim gibi ikinci maça Ormancı Selena olarak başladım. Ve karşıda Fanny olduğu için direkt kırmızı. Normalde de kırmızıdan başlardım. Kaplumbağa tarafı olduğu için ama Fanny gelesiye kadar benim bu kırmızıyı kesmem gerekiyor. Çünkü Fanny'lerin tek amacı bu. Hiç rahat durmuyorlar. Direkt rakibin kırmızısına uçuyorlar. O yüzden aklımda bir fikir var. Bak nasıl işe yarayacak biliyor musun? Şuraya Q'yu bırakacağım. Elbette ki. Evet, işte bu şekilde uçacak ve hırre bam. Ne oldu lan Fanny? Beklemiyordun değil mi dostum? Bir de şuradan Toton geldim. Sen nereye kaçacaksın? Işından mı attın? Kurtarmaz ki seni. Double kill. Güzel başladık ha. Oyun başlangıcı güzel. Oğlum triple yapar mıyım? Yapamam. Ah be. O da bana kalsaydı ne güzel olmaz mıydı? Fena başlamadık aslında. Güzel. Mavimizi alıp devam edelim dostlarım. Bu arada nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. İnşallah. Evet. Hızlı şekilde Brody'nin karşısında Van Van var. Aslında dengeli biliyor musun? Brody ve Van Van. İkisi de güçleri bence aşağı yukarı aynı gibi. Şuradan kaçar mısın zıplama yoluna diyecektim. Ama Natalia'ya yakalandım. Tut bakalım. Çok güzel tuttun. Senin için gelemem ama Fanny benim için gelirmiş. İntikam mı aldı?
Bir de harika oyun attı. He. <laughs> İşte şimdi keyif almaya başladım. Bakalım Fanny derdi neymiş? Göreceğiz. Bir de harika oyun dedi. Tamam. Flame atmadı ama bu harika oyun demesi bile küfür niteliği taşıdığı için artık Fanny'nin ipleri elimde. 35 farklı noktadan stun tutturmaya çalışabilirsin. Aslında Fanny için bazen şey oluyor dostlarım. Mesela ortaya doğru, koşu yoluna doğru değil, bayağı ama bayağı önüne doğru attığın zaman gelip kendisi çarpıyor zaten. Birçok zaman ben öyle denk getiriyorum. Az önce Fanny buradaydı ama şu an hala Alfa var. Alfa, hurre, bam. Alfa, derdin ne senin de? Oğlum Fanny ne ara yukarı gittin lan sen? Daha demin burada değil miydin? Aman aman nerelere geldik? Fanny gerçekten çok hızlı ve harika oynatıyor. Hala harika oynatıyor. Fanny kaşınıyor sanki ha birazcık. Fanny'yi kaşımak lazım. Ve Natalya da var. Natalya çok tehlikeli zira. Atlar mı diye birazcık şey yaparak geldim ama. Şurada tutabilir miyim Natalya'yı? Hiç şaşmaz değil mi? Hiç gitmez misin sen? Orada kalırsın değil mi Natalya? Fanny'cim, bence fazla zorlama ha. Yine de sen bilirsin ama. Şimdi zira çok sıkıntılı durumlara düşebilirsin. Hala orada olabilir mi? Şöyle atsam nasıl olur? Bakalım orada mı? Yok, gitmişler. Abi Natalya demin seni almadı mı? Sen hala mı Natalya? <laughs> Şunu da tut. Yolluk olsun senin için. Hurre! <laughs> Keyfim yerine geldi. Birazcık dalmıştım sanki ama. Yani Natalya'nın o şekilde ölmesi keyfimi yerine getirdi. Evet, şimdi bir de Fanny'yi alırsam. Geliyor musun Fanny? Geliyor musun dostum? Gelmiyor. Ulan haritada görsem hemen sallayacağım da denk gelmedi. Neyse. Van Van da olur. Van Van'cım. Hırra! Bam! Evet. Evet. Florini'mize kaldı. Olsun. Sonuçta benim piremdir. Helali hoş olsun. Fanny nerede olabilirsin diyecektim. Kaplumbağayı almış. Neyse. Sonuçta şimdi buraya gelecek o. Şu şekilde eğim koysam PUBG'de olduğu gibi diyecektim. Ama Fanny ışık hızında hareket ediyorsun. Yapma lütfen. Gel lan buradayım hadi. Gel gel. Birazcık daha gel. Akıllı bıdık. Yemedi. Yememizi yemedi dostlarım. Van Van'a oynayabilir miyim? Oynayamam. Fanny gelir mi tekrar?
Şunu tutayım. Ve şu şekilde buraya. <laughs> Van Van ulti açmasaydı onu almıştım ya. Çok kötü oldu. Durdurulamıyor diyor Fanny. Bir de harika oyun atar mı? Bizim Florin attıysa o da atar. Evet. Neyse sorun değil. Fanny'de hala bir intikamımız var. Ama yani şunu tut o zaman. Alan ucundaydı. Fanny'cim artık senin mavin niye bitmiyor, sürekli geliyorsun, işte bu kadar. Tutarsan ölürsün. Tutarsan ölürsün. Hurray. Bam. Sana intikam alacağımı söylemiştim değil mi Fanny? Hım mı? Ne demek hım lan? Hadi bakalım. Van Van yukarıda, bizim Brody kaplumbağa alıyor. Enteresan olaylar, neyse. Başlamışsa alıverelim. Ve Van Van aga be şey varmış lan, Natalya varmış. Bir tık geri oynayabilir misin Brody? Çünkü seni Natalya yiyebilir. Yani çiğ çiğ yer. Burada mısın lan? Aa, burada değilmiş. O zaman yukarı gitti. Oo, ortaya gitmişler. Koşun. Koşun, koşun gençler. Dur bakalım. Şu şekilde tutar mısın diyecektim. Hareket halindeydi, tutamadı. O zaman şunu tut bakalım. Gort. Neyse. Feni de olur. Fenicim. Maalesef ki ama yani Alfa bu kadar da. Oğlum bu kadar kinlendiniz mi lan? Kule altı girmek ne demek Alfa? Çok tuhaf oynuyorsunuz bak, yemin ediyorum. Bak vallahi bak. Fanny okey dedi ve 3 nokta koydu. Yani diyor ki devamı gelecek, birazdan devam edeceğim sizin için diyor. Biz de Fanny'nin yaptığı gibi diyoruz. Fanny rap. <laughs> Ama bak burası çok sıkıntı olabilir. Zira bir kişiye 2-3 kişi çullanıyorsunuz. Biz de aynısını yaptık. Hurre bam. <laughs> Şımarmayın fazla diyor Fanny. Aman be Fanny. Sen bana bir görüş ver bakayım. Evet işte oradasın. Tutum. Geldim. Gelmeden de patlıyormuşsun meğer. Sıkıntı yok. Yani sonuç olarak Fanny şımarmayın fazla dedi ve demesinin hemen ardından çok fazla şımarmış olacağız ki Fanny'yi aldık ya.
Şimdi bir tane iki tane kendini beğenmiş diyecek ki ya bu Fanny biliyor olsaydı ben bunu oynadığını ayağımla oynarım. Fanny bilmiyordu ki falan diyecekler. Yok, aslında Fanny fena değil. Bizim takım aslında bence iyi. İyi oynuyoruz yani, ben öyle düşünüyorum. Ve evet, satranç gibi güzel pozisyonlar değerlendirilirse, yani çok iyi de oynasa, perfect de oynasalar kazanamazlar. Ama ben onu tutardım ya, ulti açmasaydı. Ultisi biraz sıkıntılı ama seni alırım. Alamazmışım. Kaçamazmışım da ayrıca. Oğlum 2 dakika bir şey söylüyordum. Bunlar ne ara Lord aldılar lan? Neyse, şuradan kimi tutabiliriz? Alfa'yı Q tuttun ve öldün. R. Lord'u da çektik. Eğer bunu kovalarsam bir şekilde tutma ihtimalim diyecektim, yokmuş. Fanny yine ne işin var buralarda lan? Gitsene oğlum köyüne. Aa. Van Van da bayağı sıkıntılı biliyor musun? Sürekli lan oğlum nereden çıktın lan sen Natalya? Neyse ki ölmedim bu sefer. Evet. Tut bakalım şunu, bitirelim bu işi diyecektim. Olmadı. Olabilmedi. Peki ya şunu şöyle tutarsanız işte bu şekilde bitirebiliriz değil mi? Hurray Fanny. Sanırım ben mesajımı bıraktım. Bum! İşte mesajım alındı. Aa, bitti lan oyun. Vallahi bitti. Teşekkürler dostlarım. Harika bir maç geçirdik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evet, MVP yazmış. Arada büyük bir puan farkı yok ama hasarımız güzel. Teşekkürler dostlar.